Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. altı Kasım iki bin yirmi üç saat yirmi bir itibariyle piyasa kapanışını bir değerlendirelim. Güzel bir hafta başlangıcı yaptık. Beklentimiz doğrultusunda oldu. Bizleri yine yanıltmadı. Şimdi tabii bundan sonraki süreç önemli derecede sizler tarafından da takip ediliyor. Gördüğünüz gibi bugün yüzde iki artıdayız. Çöken, biten ya da batan bir Borsa İstanbul yok gördüğünüz gibi. Buradaki görüntüyü yine en net bir şekilde çizelim ve kısa vadeli baskıyı nasıl bitirdi? Dolar bazlı grafiğinde de zaten paylaşmıştım. Bunu da açıp izleyebilirsiniz önceki videolarda. Ama şu an için baktığımızda Borsa İstanbul'daki genel görüntü arkadaşlar bu. Yani gördüğünüz gibi daralımdan ilk hareketi biraz sert gerçekleştirdik ve olması gerektiği gibi ve ters köşe yapması gerekiyordu ve bu şekilde de oldu. Şimdi bizi bekleyen yukarıda bir sekiz bin yüz ile sekiz bin iki yüz aralığı var, bir direnç seviyesi. Burası arkadaşlar kısa vadeli takip edilecek. Kar realizelerine dikkat. Özellikle viop'ta yine heyecan verici yükselişlerin olduğunu takip ediyorum ben de. Çok fazla iştahlanmayın, çok fazla gaza gelmeyin. Endeksin geneline sirayet etmiş bir yükseliş hareketini takip ediyoruz. Kimisi diyor ya nerede genele yayılmış bir hareket var diyor. Burada hisse seçimini iyi yapacaksınız. Örnek Türk Hava Yolları mesela. Şimdi Türk Hava Yolları niye gitmiyor diyen var. Gitmiyor yani. Git, gitmeyecek belli bir sürede. Gördüğümüz kadarıyla bu. Bunun için zaten örnekleri çok fazla verdik. O yüzden ne yapacağız? Doğru seçimler yapacağız. Baskılanan kağıtlarımıza bence sahip olmak çok önemli. Endekse göre çok ucuz kalmış. Dolar bazında özellikle bir doların altında çok kıymetli şirketlerin olduğunu ben de sizler gibi takip ediyorum. Bu iş sabır işi. Borsa İstanbul'da dipten bir al sinyali zaten yakaladık. Gördüğünüz gibi M A C D'de. Hemen orayı da yuvarlak içine alayım. Zayıf bir al sinyali ama fiyat grafiğinde takip ettiğimizde de tabii dirençlerimiz var. Abartılacak noktalarda değiliz ama bugün endeksin on bin seviyelerine geldiğinde işte o zaman ya endeksin neresi toparlanmış diyeceğiz ve o zaman alıma geçeceğiz ve yine yanlış yapmış olacağız. Tabii bu herkesin kendi görüşü, kendi, e, takdiri. Ben bir şey diyemem ama genel kanı itibariyle küçük yatırımcı çok yanlış düşünceler içerisinde kendini harcıyor ve kendini yıpratıyor. E, bu da olacak yani kerizler olmasa uyanıklar bu nereden geçinecek ve piyasada işleyen bir düzen, bir kural var. Bu da demek ki bu şekilde işliyor. Akıllı olan, e, ve özellikle seçimlerini düzgün yapan, mevsimsel etkileri iyi değerlendiren taraf, e, güzel bir şekilde kazanç elde etmeye devam edecek. Gördüğümüz bu. Daha kısa vadeye gelelim. Biraz daha saatlik bazlara geldiğimizde burada durum ne şekilde ilerliyor derseniz aslında grafiği burada daha net bir şekilde göreceksiniz. Şurayı neden baz almadın diyenler olacak. Arkadaşlar burası bir ihlal, bir kapanış yapmadı, bir iğne salladı, stopları patlattı. Zaten söylemiştik de bu noktalara kadar işte yedi bin üç yüzlere doğru geri çekilmeler olabilir, stoplar patlayabilir diye. Öyle de oldu. Bizi yanıltmadı. Ve tabii süreç boyunca vermiş olduğunuz destekler çok önemli. Bildirim problemlerini katıl butonundan çözebilir ve bizlere de destek verebilirsiniz. En, en önemlisi de kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşmanız arkadaşlar. Bizlerin moral motivasyonu çok önemli. Ee, ben Borsa İstanbul'da bir sürpriz, bir geri çekilme, bir çöküş görmüyorum. Tabii şu anda jeopolitik gerginlik yeniden tırmandırılmaya çalışılıyor iç piyasada belli başlı gruplar tarafından. Ama gördüğünüz gibi A B D Dışişleri Bakanı ülkemize geldi. Muazzam bir karşılama töreni hazırlanmış. Yani baktığınızda, e, çok aşağılayıcı bir, bir karşılama oldu A B D Dışişleri Bakanı'na. Ona rağmen piyasalarda bir negatif hava sezmedik. Şimdi siz apronun ışıklarını kapatıyorsunuz. Ankara Vali Yardımcısını karşılamaya gönderiyorsunuz. Yani herkes haddini bilecek der gibi bir karşılama töreni. Ha, yakışan bu muydu? Elbette. Yani tabii ki güzel oldu bence. Herkes haddini bilecek. Bilmeyene de böyle had bildirirler. Ha, bu şekilde had mı bildirilir? Sonucu değiştirir mi? Arkadaşlar izleyip göreceğiz sonucu değiştirip değiştirmediğini. Bence güzel sonuçlar alınacağını ben düşünüyorum. Burada tabii bizler de takibimizi buna göre yapacağız. Kur tarafı için bir analiz yapmak gerekiyor mu bilmiyorum ama şu an kontrollü bir şekilde gördüğünüz gibi hareket, e, yukarı doğru devam ediyor. yirmi sekiz buçuğa yaklaştık. yirmi sekiz kırk üçlerdeyiz. Abartılacak bir nokta değil. otuza doğru Ocak, e, başı itibariyle hareketleri takip edeceğiz. Burası için durum böyle. Çok sürpriz bir durum yok. Altın tarafına geldiğimizde de gram tarafında hem kur destekli hem de onstaki güçlü duruş, e, sebebiyle burası da tabii nemalanıyor, sebepleniyor. Ama kısa vadeli düzeltmeler konusunda sizler dikkatli olun. E, burada da çünkü kısa vadeli dik yükseliş açılarını eğer takip etmek istiyorsanız, yani buralardan, e, bir fırsatı kollamak istiyorsanız şu an kısa vadede dikkatli olacaksınız. Biraz göstergeler zayıflama eğiliminde ve en önemlisi şuradaki bozulan trendi baz aldığımızda, hatta bunu şöyle bir miktar daha aşağı alalım bence. Şöyle arkadaşlar geri çekilmelerde bin yedi yüz seksenlere doğru hareketleri takip edelim. Sebebi şu, bakın şurada şöyle bir iki yükselen bir eşit üçüncü tepe. Göstergede ise düşen tepeler. Yani negatif uyumsuzluk, bir miktar geri çekilmelere dikkat. Bakın bunun aynısını Borsa İstanbul'da da gördük ve destek bozulmadı. O yüzden, e, uyumsuzluğun şu an yukarı doğru bozmasını takip ediyoruz. Gram tarafında da, e, bin yedi yüz seksenler, bin yedi yüz yetmiş beşler, yani şu nokta aşağı yönlü bozulmadığı sürece uyumsuzluğu yukarı doğru bozduğumuzda bu iş yukarı tekrardan dönecektir.
Ama saatlik bazlarda bir miktar daha aşağı doğru geri çekilmeleri takip edebiliriz. Şimdi ons altına bakacağız. Arkadaşlar ons altında negatif bir hareket var. Kısa vadeli şöyle günlükte de görecek olduğunuz gibi burada bir küçük zirve yaptık. Söyledik zaten iki bin yetmiş aşılmadığı sürece dikkatli olacağız diye. Burada da yine günlükteki göstergelerimiz çok e, güven verici durmuyor. Ve burada da sata geçmişiz. Söyledik zaten bunları ama e, vadeyi biraz daha uzatıp fiziki alımlarımıza sahip çıkarsak iyi olur. Ama kısa vadeli heyecana gerek yok dedik. Yılın son çeyreğini bir görelim dedik. Şimdi tabii A B D tarafındaki gelen verilere baktığımızda istihdam verileri zayıf geldi ve Fed'in de sıkılaşma döngüsünün biteceğine dair beklentiler piyasada şekillenince dünya borsaları da tekrardan yukarı yönlü hareket sergiledi. Böyle hareket sergileyince de risk iştahı ne oluyor arkadaşlar? Yükseliyor. Risk iştahı yükselince de altındaki güvenli liman talebi de yavaşlar ve tüm bunlara istinaden A B D on yıllık tahvil faizlerine baktığımızda burada da yukarı yönlü bugün itibariyle bir hareket takip ediyoruz. Çünkü A B D'de enflasyon üzerinde bir getiri sunan bir tahvil faizi getirisi var. Bu da altını baskılayan diğer bir unsur. Ha, özellikle Orta Doğu'ya dair bir nükleer tehdit algısı konuşuluyor. Bunlar tabii ki bizim de radarımızda olmak zorunda. Bunları belirtelim tabii ki. Böyle bir tehdit olur. İşte birkaç gün, birkaç hafta, birkaç ay içerisinde böyle bir sıkıntı yaşanır ise altın ne olur sorusuna. Arkadaşlar yani altının gidişini yukarı yönlü takip bile edemeyiz böyle durumda. Ee, o yüzden yani şu olur, bu olur, böyle bir sıkıntı meydana gelir demeye dilim varmıyor. Ee, ortam gergin. Her an her şey olabilir tabii. Ama böyle bir durumda öncesinde iki bin yetmişin üzerine bir hareket gerçekleşir mi diye sorarsanız bence gerçekleşmez. Allah korusun böyle bir durumda iki bin yetmişin üzerinde zaten bir açılış olur. Ee, ama şu an için altın tarafında çok gaza gelinecek ya da çok abartılacak bir yükseliş potansiyelini ben görmüyorum kısa vadeli. Bunu da belirtmiştim. Ve o şekilde de ilerliyor. Haftalıkta yine göstergeler zayıf, çok güçlü bölgelerde zaten değil. Günlükte değerlendirdik, boynunu aşağı doğru büküyor. Fiyat grafiğinde de aşağı yönlü bükmesi normal. Burada da bin dokuz yüz elliyi destek olarak kabul edeceğiz. bin dokuz yüz ellinin altı üzer. O yüzden aşağı yönlü pozisyonlara dikkat. Yukarı yönlü, e, alış ve yükseliş pozisyonlarına kaldıraç kullanacaksanız da bence biraz sakin davranın ve tekrar tekrar gözden geçirin. Bakın burada da E, dolar bazlı fiyat grafiğinde de bin dokuz yüz doksanlar, iki bin dokuz ve iki bin tepesi. Daha doğrusu şöyle bir obo, minik bir obo var arkadaşlar burada. Ve baktığınızda şöyle bir destek hattı. Ee, göstergelerimizde zaten uyarıyor. Yani bende bir sıkıntı var diyor. Dikkat edin diyor. Ben buradaki sıkıntıyı size şöyle daha net bir şekilde çizeyim de eğitim amaçlı dursun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurası bir sol omuz. Şurayı baş kabul edersek şurayı da omuz, sağ omuz. Minik bir obo, yani bir düşüş formasyonu belirmiş. Kabaca hedefini alacak olduğumuzda aşağı yönlü kırılımda, burası da bin dokuz yüz seksenleri gösteriyor. bin dokuz yüz otuzlara doğru bir formasyon hedefi var. Tehlike, yani bu uyumsuzluğun, şuradaki uyumsuzluğun çalışması, çünkü fiyat tepesiyle uyumlu değil buralar. O yüzden dikkat. R S yetmişin de altına zaten sarkmışız. Grafik bizi uyarıyor. Akıllı olun diyor. bin dokuz yüz seksenin altında diyor biraz sancılı işlere girebiliriz diyor. Herkes ona göre hazırlığını yapsın diye bir grafik karşımızda duruyor. Benden söylemesi. Yukarı yönlü ise iki bin yetmiş aşılmadığı sürece fantastik beklentilere kısa vadeli bulaşmamak gerekiyor ve, e, piyasaları da iyi analiz edip iyi okuduğumuz sürece, çok da fazla risk almadığımız sürece bir problem olacağını düşünmüyorum. Söylediğim gibi altın yatırımcısı biraz vadeyi uzatmak zorunda. Çünkü gidişat yükselişi kısa vadede dolar bazında desteklemiyor. T L bazında tabii kur destekçisi var. Orayı ayrı hesap ediyoruz ama abartılacak bir rakam mı? Buna siz karar verin. Günlük yani yarım puan şeklinde bir artış en babası oluyor. Yüzde bir dahi olmuyor. E, durumlar böyle. Umarım sizler adına faydalı olmuştur. Bu dikkat çeken, e, görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Gidişatımız bu şekilde olacak. Haber akışlarına odaklıyız. Verilerde çok fazla kısa vadeli takip edeceğimiz bir haber akışı da yok. Zaten çoğu geldi. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bol şans, bol kazançlar. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Hoşça kalın.